Gündemimizde Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporlarımız var. Plan Bütçe Komisyonu'nun yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Ve ilk gündem maddesini okuyorum arkadaşlar. Buyurun.
Su ve atık su tarife ücretinin güncellenmesiyle ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün hizmet sınırları içerisinde bulunan mahallelerin içme suyu giderleri, elektrik ücreti, şebeke giderleri, işletme amortisman ve personel giderlerinin artması ve ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün hareket kabiliyetinin düşmesi nedeniyle Abone İşleri Daire Başkanlığı'na ait su ve atık su tarife ücretlerine %25 artış yapılması komisyonumuz tarafından uygun görülmüştür.
Evet arkadaşlar, söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Sanırım olağan hale geldi bu ŞUSKİ'nin sürekli bir zam muhabbetleri çevirmesi. 2-3 ayda bir sürekli ŞUSKİ'nin zam talebiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bedelleri tahsil etme konusunda problem yaşayan ŞUSKİ kalkıp da bunu bedeli ödeyen insanlardan çıkarmaya hakkı yok ŞUSKİ'nin. Yani bir an önce buna bir çeki düzen vermesi lazım. 2-3 ayda bir meclise su zammıyla gelmemesi gerekir.
Sayın Başkanım, ŞUSKİ Aboneler Daire Başkanlığı olarak 335 milyon TL alacağımız var dışarıda. Bunların 163 milyonu meskenlerden, 41 milyonu iş yerlerinden, 5 milyonu inşaatlardan, 55 milyonu resmi kurumlardan, 58 milyonu köylerden.
Sayın Başkanım, özür diliyorum ama açıklamada yanlışlık var. Zaten alması gereken bize bütçe, plan bütçe sırasında konuşulan 365'in alacağı geçen seneden kalandı zaten. 350 bin civarı kaldı. Bense şu anda faturalandırılması gereken alacağından bahsediyorum. Benim bildiğim kadarıyla 1 trilyon. Yani ikisinin toplam alacağı aslında geçen sene bizim ŞUSKİ bütçesine verdiğimiz bir bütçesi kadar bir paradan bahsediyoruz. Burada şunu açıklamak istiyorum Sayın Başkanım. Bu kadar alacağı olan bir şirket bu paraların tahsil etmediği ve bu tahsil etmeme sürecinde sürekli kredi çekerek aslında kamu zararına yol açıyor. Bu kamu zararı hakikaten dolayısıyla hem mali yönden hem de maddiyat yönden hukuken suç. Ve dönüyorum şunu ilave ediyorum Sayın Başkanım. Biz zaten şu anda zam yapıyoruz ya, tahakkuk edip de borcunu ödemeyenlerden sıkıntı yok. Onlar zaten borcunu ödemiyorlar. Biz şu anda borcunu ödeyen insanlara aslında zulmediyoruz. Ve bu zamlar o kadar çok artmaya başladı ki bizim etrafımızdaki insanlar ne yazık ki artık ödeyenler de ödeyememe noktasına geldiler. Rica ediyoruz. Urfa halkı için Önce tahakkuklarını tamamlasınlar, daha sonra önümüze gelsinler. Söz veriyoruz. Tahakkuklarını aldıktan sonra hakikaten hala borçları varsa biz onların getirdiği her türlü zammı kabul edeceğiz Saadet Partisi olarak. Ama şu anda borçlarını toplamamışken gelip burada zam talebinde bulunması borcunu ödeyen, faturasını ödeyen bütün vatandaşlara haksızlık Sayın Başkanım.
Enflasyon oranının bu kadar yükseldiği, alım gücünün bu kadar düştüğü, insanların evlerine ekmek götüremediği bir dönemden, bir süreçten geçtiğimiz bugünlerde %25'lik su zammı oranının yüksek olduğunu söylüyor. Bunu kesinlikle kabul etmediğimizi belirtmek istiyorum.
Başkanım, burada aynen yasada var ama köylerde, kırsal alanlarda biliyorsunuz bunu yapma imkanımız yok. Acaba kırsal alanlarda bunu revize edebilir miyiz? Bu zamı, bu şeyi.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben Şuski'yi yavaştan DEDAŞ'a benzetiyorum. Diyorum ki DEDAŞ özelleşmiş bir kurum. Yani vatandaşa hiçbir şekilde insafı yok. Fakat Şuski'de şu an faturaları görüyoruz. Yani kendi meskenimizdeki faturaları görüyoruz. Kaldı ki çiftçinin eline giden faturadan kıyaslayınca çok çok daha yüksek faturalarla çiftçiler karşı karşıya. Şuski'nin DEDAŞ'tan ne farkı kaldı? Ben bunu sormak istiyorum. Özel bir kurumdan ne farkı kaldı?
Üyelerin bir konu hakkında bilgilendirmek isterim. Biz geçen ay süresiyle Şubat ayından Mayıs ayının sonuna kadar tefe tüfe zammını iptal etmiştik. O su zammı eğer %25 gelirse aylık ortalama %5 de tefe tüfeden gelecek. Yani 100 lira gelen bir fatura eğer bu onaylanırsa 130 lira gelmeye başlayacak Sayın Başkanım. Sağ olun.
Söylenmesi gereken söylendi. İnşallah umut ediyoruz ki ŞUSKİ Genel Müdürlüğü kendi kendisine yeter ve daha ucuz maliyetle su ulaştırır ve susuz olan köylerimize su ulaştırma imkanı bulur temennisinde bulunuyorum ve komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Ve 18 Temmuz 2022 Pazartesi günü toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.